Gözlerimiz elimizin uzanabildiği, tartımızın ölçebildiği şeylere odaklanırken ruhumuzun derinliklerinde unuttuğumuz, gözden kaçırdığımız o büyük hakikati arar dururuz. Belki de tam şu an oturduğun yerde içindeki o küçük boşluğun nedenini, o tarifi imkansız huzursuzluğun kaynağını sorguluyorsun. İşte bu gece o boşluğa ışık tutacak, ruhuna bir damla su serpecek bir hikaye anlatacağım size. Şimdi gözlerinizi kapayın, o dağların serin, ferahlatıcı rüzgarını hissedin. Koyunların çıngırak sesleri uzaklardan size ulaşıyor ve o seslerin arasında Yusuf'un genç ve umut dolu sesi yankılanıyor. Kalbinizin kapısını aralayın. Hikayemiz yıllar önce dağların eteklerinde yalnız bir kulübede başlıyor. Yusuf henüz 18 yaşındaydı. Gencecik omuzlarına hayatın ağırlığı beklemediği bir anda yüklenmişti. Babası sonbahar yağmurlarıyla gelen sinsi bir rahatsızlık sonucu bir ay içinde Hakk'a yürümüştü. Geride babasının alın teriyle örülmüş, çatısı rüzgarda sallanan derme çatma bir kulübe. Birkaç parça taşlı toprak ve Yusuf'a miras kalan gözü gibi baktığı üç koyun kalmıştı. Yusuf her sabah kalktığında kulübesinin penceresinden dağın zirvesine bakar, derin bir nefes alırdı. İçinde büyük bir hüzün vardı. Evet, ama aynı zamanda babasından kalan o kutsal sorumluluğun getirdiği bir huzur da vardı. Köydeki diğer çobanlar yanlarında en az 20-30 hayvanla yola çıkarken Yusuf'un tek sermayesi o üç koyundu. Bu üç koyun, biri kar beyazı tüyleriyle ışık saçan, diğeri gece karası gibi simsiyah ve sonuncusu da alacalı kahverengi benekleriyle dikkat çekendi. Yusuf onlara isim bile takmıştı. Ama bu isimler sıradan değildi. Bunlar onun hayata tutunma felsefesiydi. Beyaz koyun Yusuf için sabır demekti. Çünkü dağların tepesinde kar kış demeden, yılan akrep demeden rızkının peşinde koşmak büyük bir sabır isterdi. Kara koyun şükür demekti. Çünkü az da olsa bu bereketli topraklarda ona verilen bir rızkı vardı. Şükür etmezse elindekinin kıymetini bilemezdi. Alacalı koyun ise sadakat demekti. Çünkü o hem babasına hem de bu küçük emanetine sadık kalacağına, ne olursa olsun onları bırakmayacağına söz vermişti.
Benim hazinem sizsiniz diye fısıldardı onlara her sabah. Siz benim sermayem değil, emanetimsiniz. Sizi korumak benim Rabbime olan sadakatimdir. Köylüler Yusuf'un bu durumunu görmüşlerdi. Kimi acımış, kimi ise alay etmişti. Muhtarın oğlu İlyas, "Yusuf, ne yapacaksın üç cılız koyunla? Git kasabaya in, amelilik yap. Günde aldığın yevmiye o koyunların sana bir ayda getirdiğinden fazladır. Aç kalacaksın burada," demişti bir keresinde. Yusuf başını kaldırmadan cevap vermişti. "Rızık çoklukta değil, berekettedir İlyas. Ve ben Rabbimin bana verdiği bu emanete ihanet edip kolay paranın peşinden koşamam. Herkesin rızkı farklıdır. Benimki bu dağlarda gizli." Yusuf sözünün eri çıktı. Her sabah o üç koyunuyla dağa doğru yola çıkardı. Ne bir çoban köpeği vardı ne de bir yardımcısı. Onun tek dayanağı omuzlarına aldığı bu emanet ve Rabbine olan sarsılmaz tevekkülüydü. 2 yıl hızlı bir nefes gibi geçti. Yusuf'un sabrı ve şükrü meyvesini vermişti. Koyunlarının sayısı 7'ye çıkmıştı. Hepsi gürbüz, hepsi sağlıklıydı. Köyde onu küçümseyenler bile bu çocukta bir bereket var demeye başlamışlardı. Ancak kader sadakati sınamayı severdi. O yıl bölgeye beklenmedik bir şiddette kış vurdu. Öyle bir kıştı ki yaşlılar bile böylesini hatırlamıyordu. Kar günlerce dinmedi. Diz boyunu aşmış, otlaklar tamamen kaybolmuştu. Köydeki çoğu çoban hayvanlarını ucuza satmak zorunda kalmış, kimisi de açlıktan telef olmuştu. Yusuf'un sürüsü de bu felaketten nasibini aldı. 7. koyunu bir sabah hastalıktan ölmüş, ardından 2 tanesi daha karların altında kaybolmuştu. Kısa sürede elinde yine sadece o 3 temel koyun kalmıştı. Beyaz, kara ve alacalı. Yusuf'un yiyeceği birkaç günlük bayat ekmek kırıntısından ibaretti. Yatağına aç yatıyor, uyanınca da hemen dışarı çıkıp koyunları için karın altından yeşil bir ot izi arıyordu. Her yeri kazıyor, elleri donuyor, parmakları yara bere içinde kalıyordu. Ama bulduğu sadece buz ve ıslak topraktı. Çaresizlik zayıf anında insana sinsi bir düşman gibi yaklaşır. 3. günün sonunda Yusuf'un açlıktan başı dönmeye başlamıştı. Soğuktan titrerken kulübenin içinde diz çöktü. Şeytanın o sinsi vesvesesi zihninde yankılanmaya başladı. Yusuf, akılsız olma. Bu koyunlar bu karda yaşayamaz. Açlıktan ölecek. Bari birini kes. Hem sen doy hem de diğerlerini beslemek için enerji bul. Hayatta kal. Hayatta kalmak için zorundasın. Bu üç koyun seni ölüme sürükleyecek. Sadece bir tanesi. En azından ikisi kurtulur.
Vesvese Yusuf'un kalbine ağır bir taş gibi çökmüştü. Bıçağını eline aldı, titreyen elleriyle ateşi yakmak için kuru ot aradı. Tam o anda başını kaldırdı ve kulübenin loş ışığında beyaz, kara ve alacalı koyunların kendisine bakan masum gözleriyle karşılaştı. Yusuf o gece titreyerek üç koyununa baktı. Gözleri yaşla doldu. Hıçkırık boğazına düğümlendi. Bıçağı yere fırlattı. Beyaz koyunun tüylerine dokundu. "Sen benim sabrımsın" dedi. "Seni kesersem bu dağın ortasında sabrım biter, isyana düşerim." Kara koyuna sarıldı. "Sen benim şükrümsün. Seni kesersem elimde kalan son şeyin de kıymetini bilmemiş olurum." Sonra alacalı koyunun başını okşadı. "Ve sen benim sadakatimsin. Ben sizi kesersem babamın bana bıraktığı bu son emanete ihanet etmiş olurum. Aç kalırım ama size ihanet etmem. Allah rızkımızı verene kadar bekleyeceğim. Eğer bu dağlarda beraber öleceksek şükürle ölelim." O gece uykuya daldığında açlığın ve yorgunluğun verdiği bitkinlikle derin ama huzurlu bir rüya gördü. Rüyasında yemyeşil pınarların aktığı cennet misali bir vadiye varmıştı. Kar yoktu, soğuk yoktu. Etraf mis gibi kokuyordu. Önünde elinde asasıyla yaşlı, nur yüzlü bir zat duruyordu. Öyle bir nur vardı ki yüzünde, Yusuf gözlerini zor açtı. "Yaklaş Yusuf" dedi yaşlı zat. Sesi suyun şırıltısı gibiydi. "Biliyorum açsın. Biliyorum üşüyorsun. Biliyorum şeytan vesvese verdi. Ama sen kalbini temiz tuttun." Zat devam etti. "Yusuf, sabrın ve şükrün sınandı. Sadakatin ise baki kaldı. Üç koyununu kendine yoldaş değil, emanet bildin. Unutma, en büyük zenginlik sana ait olmayanı, yani sana verilen emaneti koruma sadakatindir. Sen aç kalmayı emanete ihanet etmeye tercih ettin. Şimdi uyan ve rızkının geldiği yöne bak. Bil ki kulunun sadakati karşılıksız kalmaz." Yusuf rüyadan uyandığında titriyordu. Sabah ezanı okunuyordu. Dışarıda kar fırtınası devam ediyordu ama Yusuf'un kalbi tarifsiz bir huzurla doluydu. Hemen kalktı, abdest aldı ve namazını kıldı. Namazın ardından rüyadaki zatın dediği gibi kulübeden dışarı baktı. Kar fırtınası hafiflemişti. Gözlerine inanamadı. Kulübenin hemen yanına kar fırtınasına rağmen rüzgarın korunaklı bir köşeye sürüklediği taze, kaliteli saman dolu bir çuval devrilmişti. Çuval öylece kulübenin duvarına yaslanmış duruyordu. Samanlar şehrin zengin tüccarlarından birinin kervanından gece karanlığında düşmüş olmalıydı. Tesadüf. Yusuf bunun tesadüf değil, sadakatin karşılığı olduğunu çok iyi biliyordu.
Yusuf hıçkırarak ağladı. Bu sadece bir saman çuvalı değildi. Bu Rabbinin ona gönderdiği en büyük hediyeydi. Emanetine sadık kaldığı için kendisi ve koyunları kurtulmuştu. Hemen koyunlarını besledi, kendisi de kalan kırıntılarla karnını doyurdu. O günden sonra Yusuf, sadakatin gücü olan inancını bir daha asla kaybetmedi. Kış geçti, bahar geldiğinde dağlar yeniden yeşillendi. Yusuf'un 3 koyunu sağlıklı kuzular doğurdu. Yusuf'un sürüsü büyüyordu. O her zaman sadık kaldı. Koyunlardan kazandığı paranın onda birini mutlaka köydeki fakirlere, yetimlere dağıtırdı. Yusuf dağlarda rızkını ararken bulduğu en iyi otlakları önce fakir çobanların hayvanlarıyla paylaşırdı. O biliyordu ki bereket paylaşılan yerde çoğalır. Başkaları açken doymaktan utanırdı. 10 yıl geçti. Yusuf'un küçük sürüsü bölgenin en sağlıklı, en gürbüz, en bereketli yüzlerce koyununa ulaşmıştı. Çevresindeki insanlar onun bereketini konuşuyor, onu kıskanıyorlardı. Onunla dalga geçen köylülerden biri Hasan adında köyün en cimri ve en hırslı çobanıydı. Hasan'ın yüzlerce, belki de binlerce koyunu vardı. Ama bereketi yoktu. Her yıl ya bir felaketle karşılaşır, ya sürüsü azalır ya da hastalanırdı. Hasan malını mülkünü o kadar sıkı tutardı ki parasıyla yiyecek almaktan bile çekinirdi. Hasan bir gün Yusuf'a artık kıskançlıkla parlayan gözlerle geldi. "Dinle Yusuf," dedi alaycı bir ifadeyle. "Senin 100 koyunun benim 1000 koyunumdan daha değerli görünüyor. Sürünün etrafında bir büyü mü yaptın, ne yapıyorsun? Ne gibi bir sihrin var ki sana bereket yağıyor da benim sürüme felaket yağıyor?" Yusuf kederli bir ifadeyle gülümsedi. "Sihir değil Hasan, sadece iki şey var. Sadakat ve paylaşmak. Ben koyunlarıma bir mal değil, Allah'ın bana verdiği bir emanet olarak bakıyorum. Ve Rabbimin bana verdiklerini eksiltmeden fakirlerle paylaşıyorum. Toprak ne kadar verirse o kadar alır. Vermeden almak bereket getirmez." Hasan öfkelendi. "Ne safsın, kazancını başkalarına dağıtmak akıl işi midir? Ben kazanırım, ben yerim. Biriktirmeyen zengin olamaz. Sen bu parayı dağıtacağına biriktirip bir şehir kurarsın." Yusuf sessizce, "Şehri kurmak önemli değil Hasan. Önemli olan o şehirde nasıl yaşadığındır," dedi. Hasan, Yusuf'un sözlerine kulak tıkadı. Cimriliği gözünü kör etmişti. Kazancını gizli kasalara yığıyor, çalışanlarının hakkını ya vermiyor ya da geç veriyordu. Kış gelmeden hayvanlarının yem ihtiyacını karşılayacak parası olduğu halde ucuz ve kalitesiz yemler alarak kâr etmeye çalışıyordu.
O, kârın kalbin huzurundan daha önemli olduğunu inanıyordu. Yusuf'un sürekli paylaştığını gören Hasan, Yusuf'un bu cömertliği yüzünden fakirler tembelleşiyor diye etrafa yaygara yapıyordu. Oysa onun bu hırsı ve cimriliği kendi felaketinin tohumlarını ekiyordu. O yaz bölgede büyük bir kuraklık başladı. Haftalarca ne bir damla yağmur yağdı ne de bir yeşillik görüldü. Hasan yüzlerce koyununu besleyebilecek paraya sahip olmasına rağmen su yakında ucuzlar diyerek cimriliğinden yem ve su depolamayı reddetti. Yağmur yağmadı. Hasan'ın binlerce koyunu açlık ve susuzluktan tek tek telef olmaya başladı. Gözyaşları yerine sadece hırsının ateşi yanıyordu. Zira telef olan her hayvan onun gözünde yitirilen bir altın parçasıydı. Hayvanlar inleyerek can verirken Hasan'ın kalbi de onlarla birlikte kuruyordu. Yusuf'un dürüstlüğü ve sürüsünün kalitesi sadece köyde değil, şehirlere kadar yayılmıştı. Bölgenin en zengin, en güçlü tüccarı olan Ahmet Bey, kış aylarında kaybettiği hayvanları yerine koymak için dağlara bizzat gelmişti. Ahmet Bey, Yusuf'un sürüsünün kalitesini ve çobanın dürüstlüğünü duydu. Ahmet Bey atından indi, Yusuf'un yanına geldi. Gözleri pırıl pırıl parlıyordu. "Sen Yusuf olmalısın," dedi. "Senin koyunların namı İstanbul'a kadar ulaştı. Ben sana hayatını değiştirecek bir teklifle geldim." Tüccar teklifini yaptı. "Yusuf, senden bir şey istiyorum. Süründeki tüm koyunları bana sat. Karşılığında sana tam 1000 altın vereceğim. Bu öyle bir meblağ ki bir ömür çalışsan kazanamazsın. Ayrıca bu paranın üzerine sana büyük, verimli bir arazi, taşınmaz mallar ve yüzlerce yeni koyun daha alacağım. Sen artık benim en güvendiğim çobanım olacaksın. Bu dağların efendisi sen olacaksın." 1000 altın. Bu Yusuf'un 10 ömründe bile bir araya getiremeyeceği bir servetti. Bu teklif Yusuf'un tüm zorluklarını, tüm kış aylarındaki açlığını sona erdirebilirdi. Artık kışın aç kalmayacak, ailesini dilediği gibi yaşatabilecekti. Yusuf'un kalbi hızlandı. Aklına hemen Hasan'ın o zehirli sözleri geldi. Biriktirmeyen zengin olamaz. Tam kabul etmek üzereyken gözleri o ilk üç koyununa takıldı. Beyaz, kara ve alacalı. Onların ona hayatı öğrettiği o soğuk kış gecesi, o açlıktan bayılmak üzere olduğu an beyninde şimşek gibi çaktı. Yusuf durdu. Vücudunu yavaş ama keskin bir kararlılık sardı.
Ahmet Bey, dedi Yusuf. Sesi artık titrek değil, güçlü ve netti. Size minnettarım. Bu hayatımın en büyük teklifi. Ancak sürümdeki koyunların hepsini size satamam. Ahmet Bey kaşlarını çattı. Anlamıyorum. Daha ne istiyorsun? 2000 altın mı? Konuş Yusuf. Hayır efendim, dedi Yusuf başını sallayarak. Para mesele değil. Ben size sürümün neredeyse tamamını, binlerce koyunumu seve seve satarım. Ama şu üç koyunumu, onlar benimle kalmalı. Onlar benim emanetimdir. Sadakatimin, sabrımın ve şükrümün simgesidir. Onlar benim elimden çıkarsa, onlarla birlikte bereketime olan inancım da gider. Onlar benim hayatımın rehberidir. Ahmet Bey önce şaşkınlıkla baktı, sonra kahkahayı bastı. Ne kadar garip bir adamsın. Dünyanın serveti kapına gelmiş, sen üç cılız koyun için koskoca bir fırsatı tepiyorsun. Bu nasıl bir bağlılıktır? O üç koyun benim için 1000 altından daha değerlidir, diye cevapladı Yusuf kararlılıkla. Onları satarsam vicdanım rahat etmez. Onlar benimle kaldıkça Rabbimin bana yeni bereketler vereceğine inanıyorum. Onlar benim sadakatimin bedelidir. Ahmet Bey hayatında binlerce tüccarla iş yapmıştı. Ama ilk defa böyle bir tavırla karşılaşıyordu. Yusuf'un gözlerindeki samimiyet ve inanç onu derinden etkiledi. Bu çobanın sıradan biri olmadığını anladı. O zenginliğin kölesi olmamış, aksine zenginliği yönetmeyi öğrenmişti. Tüccar yüzünde saygılı bir gülümsemeyle elini uzattı. Yusuf'un bu tavrı ona büyük bir ders vermişti. Yusuf'un talep ettiği fiyatı, hatta fazlasını ödedi, koyunların neredeyse tamamını aldı. Ama Yusuf'u o üç koyunu bıraktı. Ayrıca onu kendisine bağlı en dürüst çoban yaparak en verimli arazilere ve yüzlerce yeni koyunu onun himayesine verdi. Yusuf, dedi Ahmet Bey ayrılırken, sen bana zenginliğin ölçüsünün kasadaki parada değil, kalpteki imanda ve sadakatte olduğunu öğrettin. Senin bereketinin sırrını çözdüm. O sır, o üç koyunla olan bağına ve cömertliğine sadık kalmandır. Daima böyle kal. Olaylar gelişirken cimri çoban Hasan'ın durumu gittikçe kötüleşiyordu. Yusuf'un başarısını duydukça kıskançlığı bir hastalık gibi tüm ruhunu sarmıştı. Kuraklık onu vurmuş, elindeki binlerce koyundan geriye 100 taneden azı kalmıştı. Hasan'ın yüzü sararmış, gözleri çökmüştü. Sadece biriktirdi, hiç paylaşmadı. İnsanların lanetini, hayvanlarının hastalığını topladı. Bir yaz bölgede büyük bir kuraklık başladı. Hasan yüzlerce koyununu besleyebilecek paraya sahip olmasına rağmen cimriliğinden yem almayı reddetti. Yağmur yağar nasılsa diye düşündü. Hırsından başka hiçbir şeye güvenmiyordu.
Yağmur yağmadı. Hasan sürüsünün büyük bir kısmını kaybettikten sonra kalan koyunlarını kurtarmak için onları satmaya karar verdi. Ancak artık çok geç. Hayvanlar zayıf ve hastaydı. Kimse almak istemiyordu. Hasan elindeki son malını da kaybetmek üzereydi. Açlık ve susuzluk hayvanlarını telef etti. Gözyaşları yerine sadece hırsının ateşi yanıyordu. Sonunda elinde sadece 20 kadar koyun kaldı. Artık ne parası vardı ne de itibarı. Aç ve yorgun bir halde bir zamanlar küçümsediği, saf ve yoksul dediği Yusuf'un yanına dağlara doğru zorlu bir yolculuğa başladı. Zorlu bir yolculukla yola çıktı. Hasan günlerce süren yolculuğun sonunda Yusuf'un kulübesinin önünde bitkin halde bulundu. Açtı, susuzdu ve perişandı. Yusuf onu görür görmez şaşırdı ama yüzünde zerre kadar kibir veya intikam hissi yoktu. Yusuf hiç tereddüt etmeden onu kulübesine aldı. Sofrasına oturttu. Ona o dağların en taze peynirini, kendi elleriyle sağdığı koyunların sütünü ve sıcak ekmeğini ikram etti. Hasan boğazından lokma geçmezken Yusuf'un cömertliği karşısında daha da ezildi. O bu adamı hor görmüş, cimriliğiyle alay etmişti. Hasan ağlamaya başladı. Gözyaşları kirli sakalından aşağı süzülüyordu. "Yusuf," dedi sesi titreyerek, "sen haklıydın. Benim binlerce koyunum vardı. Ama senin 3 koyunundan gelen bereket benim 1000 koyunumdan bile daha değerliydi. Ben sadece biriktirdim. Hiç paylaşmadım. Ben hayvanlarımı sadece birer mal olarak gördüm. Allah biriktirdiğimin bereketsizliğini verdi. Benim kalbim kurudu Yusuf. Tıpkı o yaz kuruyan dağlar gibi." Yusuf dostça elini Hasan'ın omzuna koydu. Gözlerinde acıma değil, şefkat vardı. "Hasan kardeşim, Allah cömertliği sever. O bize verir ki biz de kullarına verelim. Sen elindekini biriktirirken Rabbine olan güvenini kaybettin. Oysa bereket sayılarda değil, niyetin temizliğinde ve kalbin genişliğindedir. Sen o cimrilik kuyusunda boğulmayı seçtin. Ama daha vakit geç değil." Yusuf ona 3 koyununu gösterdi. Beyaz, kara ve alacalı. "Bak Hasan," dedi. "Bu beyaz bana sabrı öğretti. Bu kara bana şükretmeyi öğretti. Ve bu alacalı bana sadık kalmayı öğretti. Sen elindekileri kaybettiğin için üzülme. Sevgi ve şükürle yeniden başlarsın. Allah sana o 3 koyunun bereketiyle daha fazlasını verir."
Hasan Yusuf'un yanında kaldı. Yusuf ona çobanlığı, sadakati ve şefkati, paylaşmayı yeniden öğretti. Hasan elinde kalan son 20 koyunla yepyeni bir niyetle başladı. Yusuf'un izinden giderek o da yeniden berekete kavuştu. Artık kazancının büyük bir kısmını paylaşıyor, komşularına yardım ediyor ve en önemlisi geceleri huzurla uyuyordu. Yusuf ise ömrünü o dağlarda hayvanlarını insanlara hizmet ederek geçirdi. O hiçbir zaman çok büyük bir sarayda yaşamadı ama kulübesi her zaman huzurla, misafirlerle doluydu. O biliyordu ki en büyük saray içinde huzur olan kalptir. Yusuf çok yaşlandı. Bir gün güneşin dağların ardına battığı en güzel saatte, başı üç koyunun arasında, yüzünde huzurlu bir tebessümle ruhunu teslim etti. O arkasında ne büyük bir miras bıraktı ne de yazılı bir vasiyet. O geride sadece üç koyunundan başlayan sonsuz bir sadakat, şükür ve cömertlik mirası bıraktı. O üç koyun her zaman sürünün en önünde, en sağlıklıları olarak yürüdü ve Yusuf'tan sonra bile o sürünün bereketini korudu. Sevgili dostlar, Yusuf'un hikayesi bize şunu gösterdi. Hayatın en büyük imtihanı biriktirdiklerimizle ne yaptığımızdır. Üç koyun, bir kuyu, bir tas çorba. Bunlar sadece maddi varlıklar değil, bize verilen emanetlerdir. Emanetine sadık kalan, onu paylaşan ve şükreden, Rabbinden gelen bereketi de katlanarak görür. Kasaların kilidiyle değil, kalbin kilidiyle yaşadığımızı unutmayın. Kalbimizi cimriliğe kitlemek, ruhumuzu açlığa mahkum etmektir. Kalbimizi sevgiye, şefkate, cömertliğe açmak ise sonsuz bir berekete kapı aralamaktır. Sakın unutmayın, gerçek zenginlik sizin sahip olduğunuz koyunların sayısında değil, o koyunları ne kadar cömertçe paylaştığınızda gizlidir. Rabbim kalbimize sadakat, dilimize şükür ve elimize cömertlik nasip etsin. Bir sonraki ibretlik hikayemizde buluşmak üzere, huzurla kalın.